Arasak mı kızı bir daha? Gerçi açmaz ki. Doruk'un da arabasına bindi gitti. Bunlar hep o Sitare cadısı yüzünden biliyorsun değil mi? Sadece benden değil senden de soğutuyor kızı. Niye? Yalnız kalsın iyice avucunun içine düşsün diye. Üstünden kazandığı para yetmedi daha da kazanmak istiyor. Ah Sitare ah. Ne yapıp edip kızımızı o cadının elinden kurtarmamız gerekiyor Kadir. Ya sen ne yapıyorsun Allah aşkına?
Ya baksana Melek, koptu bu, çok kıymetli ya.
Ya bırak Allah aşkına, koparsa kopsun. Ya her şey çok ansızın oldu diyorum. Bizim seninle iyi bir plan yapmamız lazım Kadir. Kadir ya bırak şunu Allah aşkına.
Ya ne, ne, ne yapıyorsun ya? Atma. Hatıratı var onun ya.
Ha ne hatırası?
Ya dur bak atlarım ha. Atlarım vallahi bak.
Ne oluyor Kadir?
Nasıl açılıyor bu ya? Attın ya.
Kadir, ay ne oluyor Allah aşkına?
Ya. Nerede ki ya? Hop hop orada duralım.
Kadir ne yapıyorsun ya?
Yok ya.
Kadir ne yapıyorsun Allah aşkına? Uyduruk bir şey için canından olacaksın, saçmalama.
Yok ama ya.
Geç ya, bijuteri işi bir şey ben sana alırım.
Ama ya.
Geç şuraya, geç ben sana. Zeynep'i alacağım, söz alacağım. Lütfen Kadir, Kadir geçer misin? Geç şuraya.
Ya.
Bırak Allah aşkına, ben alırım Zeyno'yla sana.
Ya hayır, ben onu Zeynep'e değil ya. Allah'ım ya. Tövbe, anlamıyorsun ya.
Ay Kadir anlamıyorum gerçekten seni.
Allah'ım. Ben onu Zeynep'e almadım bir kere. Ben onu... Zeynep doğum, o doğurduğun zaman onu Zeynep'e doğum hediyesi diye ben sana almıştım bak. Hop bitti gitti işte. Onu sana almıştım. Ya hani şimdi hani ben ben seni bekliyordum ya hani doğuran kadınların kapısında. Orada bazı başka insanların da aileleri de doğuruyordu. Orada şey oldu. Hmm, ne oldu? Altın altın alacaklarmış insanlar. Baktım ki ya insanlar diyorlar ki böyle doğurunca altın takıl altın takıl, takılıyormuş. Benim de ama ben altın sana alamayacaktım ki. Çünkü benim param yoktu ki. Ben de düşündüm, taşındım, taşındım, taşındım. Dedim ki boncuk alayım bari ben bizim <laughs> mahalledeki boncukçu teyzeden boncuk almıştım. Sana yani ben almıştım. Ama gitti yani. Sonra sen bana dedin ki hadi koş bak bebeğe niye getirmiyorlar hala ya falan dedin. Ben de koştum bebeğe bakmaya. Ondan sonra ben geri bir döndüm. Yani kolyeyi bir gördüm. Sen yoktun ki. Sen gitmiştin, kaçmıştın sen. E, yatağın üstünde bir tek kolye duruyordu. Sen gittinmiştin, bir daha da hiç gelmemiştin şimdiye kadar yani. Ben, ben de o kolyeyi ben Zeyno'ma ben taktım. Ben Zeyno'm biliyor musun ki sen hiçbir zaman biliyor musun onu hiç boynundan çıkarmamıştı ta ki ta ta ki ta, ta ki bugüne kadar yani. Bugün bugün çıkardı o.
Sonra sen de aldın onu dışarılara fırlattın. Gitti yani. Benim sana hani hediyem.
Kadir, ah Kadir. Ben o kolyeyi hiç unutmadım.
Gerçekten
Ama unutmak istedim. Çünkü nefret ettim ben o kolyeden Kadir. O kolye bana hayatımın en büyük pişmanlığını hatırlatıyor. En büyük hatasını hatırlatıyor Kadir. O kolye bana Zeyno'yu ve seni terk ettiğim günü hatırlatıyor.
çok zor muydu
Çok zordu Kadir.
benim için?
Kadir, ben bütün hatalarımdan çok pişmanım.
Vay be, ben hiç böyle düşünmemiştim ya. Demek ben hatalı düşündüm, vay be.
Evet Kadir, ben seni geri istiyorum. Seni, kızımı geri istiyorum. Ben ne yaptıysam seni unutmak için yaptım ama unutamadım işte.
Ben de.
Seni unutamadım Kadir.
Ger- gerçekten beni
Gerçekten.
hiç mi unutmadın?
Evet ama hiç unutamadım Kadir. Seni hiç unutmadım.
Ben de hiç unutma, unutamadım ki hiç. Ben kaç bin kere, elli, yüz bin milyon, iki, kaç kere uzay kadar ben tak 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 Allah'ım ben geldim dedim. Allah'ıma dua ettim bana meleğimi kavuştur diye. Sonra Zeyno benim annesiz büyüdü ya.
Kadir.
Annesi artık annesine kavuşsun. Onun da bir annesi neden yok ya Rabbim.
Kadir. Kadir beni dinle. Artık annesi olacak onun. Mutlu olacağız Kadir. Çok mutlu olacağız. Sen, ben ve Zeyno.
Babam da değil mi? Babam da. Babam. Bu babam ne at? Öyle yapma, üzülür ama.
Kadir. Kadir beni dinle.
Babamı da alacağız değil mi?
Kadir beni dinle.
Ba babamsız ben gelmem bak ha.
Kadir bak biz yeniden bir araya geleceğiz. Üçümüz bir arada yaşayacağız ama sen benim sözümden çıkmayacaksın, tamam mı?
Kesin ke kesin çıkmıyorum, çıkmam ben.
Sadece benim söylediklerimi yapacaksın, tamam mı?
Tamam. Ama sonra her şey yoluna girecek değil mi?
Yarına gireceksiniz.
Çok Zeyno mutlu olacak değil mi? Onun da mutlu olmak çok hakkı değil mi? Ben o mutlu olsun diye her şeyi yaparım. Vallahi bu soğukta denize bile atlarım. Yüzümü de biliyorum biliyor musun? Seni de kurtarabilirim. Tamam ben şu anda. Tamam her dediğini yapacağım tamam ben.
Tamam, anlaştık.
Tamam çok güzel bir oyun yapalım böyle filmlerdeki gibi. Ama mutlu son değil mi?